Eski televizyon. Ne zaman dedeme gitsem eski televizyonları anlatır bize. Eskiden her evde televizyon olmazmış. Hatta mahallede bir iki kişi de olurmuş. Bir şey izlemek için televizyonu olan kişilerin evine gidilirmiş akşamları topluca. Şimdiki gibi yüzlerce kanal da yokmuş o zamanlar. Sadece tek bir kanal varmış. O da öyle her zaman açık olmazmış. Açılış ve kapanış saatleri varmış. Sonra eski televizyonlar bizimkiler gibi incecik de değilmiş. Arkası kalın, ağır ve hantalmış. Tüplü televizyon deniyormuş onlara. Evin en kıymetli eşyasıymış. En güzel köşeye konur, üzerine de el işlemesi danteller örtermiş kadınlar. Dedem ne zaman o günleri anlatsa hep duygulanır.